Herkese günaydın. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümü kutlu olsun. yüz on yıl önce Çanakkale geçilmez diyerek destan yazan başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan uğruna savaşan tüm kahraman şehitlerimize saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Ekonomik takvimine başlayacak olursak bugün yurt içinde konut fiyat endeksi ve kısa vadeli dış borç gelişmeleri açıklanacak. Yurt dışında Almanya'da Z I V endeksi, Euro bölgesinde dış ticaret verileri, A B D'de sanayi üretim ve inşaat izinleri izlenecek. Dün yüzde sıfır nokta yirmi artışla on bin sekiz yüz altmış iki puandan kapanış yapan BIST yüz endeksi için, e, yükselişin devam etmesi durumunda on bin dokuz yüz, on bir bin yüz ve on bir bin iki yüz elli seviyeleri direnç olarak takip edilecek. Tablonun bozulup da düşüşe geçmesi durumunda aşağıda on bin yedi yüz elli, on bin altı yüz seksen beş ve on bin beş yüz seksen destek noktaları olarak izlenecek. Endeksin güne sınırlı alımlarla başlamasını bekliyoruz. Küresel hisse senedi piyasaları pozitif seyrederken A B D vadeli endekslerinde düşüş yönünde bir hareket izleniyor. O E C D Türkiye için iki bin yirmi beş yılı büyüme tahminini yüzde iki nokta altıdan yüzde üç nokta bire yükseltti. iki bin yirmi altı tahmini yüzde üç nokta birden yüzde üçe düşürüldü. Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi dört yılında ise yüzde üç nokta iki oranında büyüdüğü tahmin edildi. Ateşkesi bozan, bozan İsrail, Gazze şeridinde yeniden hava saldırılarına ba-, e, başladı. Orta Doğu'da artan gerilim ise altın fiyatlarına yeniden bir rekor kırdırdı. Ons altın, e, üç bin on yedi doları, gram altın üç bin beş yüz elli beş lirayı aştı. Gram altın sene başından bu yana yüzde yirmi oranında artış gösterdi. U B S analistleri ons altın için tahminlerini yükseltti. Önümüzdeki dört çeyrekte üç bin dolar olan hedefini üç bin iki yüz dolara çıkardı. Güne başlarken dolar kuru otuz altı altmış beş, Euro kırk lira üzerinde, Euro dolar paritesi bir sıfır dokuz ve Bitcoin seksen üç bin dolardan işlem görüyor. Herkese güzel bir gün diliyorum.